Şimdi bu flip flop devresi yapacağız. E, deney boardu üzerine yapacağız. Deney boarduna e, başlarken e, bacak sayısı en fazla olan elemanımız bu üç bacaklı olan transistörümüz. Bununla başlayabiliriz. B C iki yüz otuz yedi şu şekilde tuttuğum zaman kolektör, base, emitter e, bu şekilde. E, şimdi bunu yerleştirelim. Mesela bu sağdaki olsun. Emitter aşağı gelecek şekilde yerleştirelim. Tabi orada alta geliyor ama ben bu şekilde bağlayamam. Böyle dik bağlarsam bunlar kısa devre olmuş olur. O yüzden arkadaşlar şöyle e, yatay bir şekilde üçünü bağladım. Herhangi bir yere koydum şimdilik. Sonra şunun altındaki D iki ledini koyacağım. Ledimiz bu. D iki ledi. E, ledimin artısı uzun bacak, eksisi de e, kısa bacak. Şimdi e, eksi olan e, alta bakıyor. Artı olan emitere bakıyor. Uzun bacak emitere bakacak. Şu şekilde yapabilir miyim? Yaptım. Bu şekilde bir bağlantı yapabilirim. Ee, daha sonra e, arkadaşlar e, ne var? Şu dört yüz yetmiş ohm'u yapalım. dört yüz yetmiş ohmluk direncim de bu. dört yüz yetmiş ohmluk direncim e, ne yapıyor? Kolektörden artıya bağlı. Kolektör neresi? Şu bacak değil mi? Şu bacak kolektör. Kolektörden artı şurayı artı hat olarak kullanabilirim. Mesela şuraya artı verebilirim birazdan. Ee, daha sonra base var arkadaşlar. Base'i bağlayacağım ama önce öteki tarafı yapayım. Yine benzer bir işlem yapıyorum. Şöyle geldim, şunu da aldım. Aynı şekilde şöyle herhangi bir yere e, koydum. Şimdi bunda da aynı işlemleri yapıyorum. Artı e, emitere bakacak şekilde, eksi alt tarafa gelecek şekilde yaptım. E, yine dört yüz yetmiş ohmluk kolektörüne e, taktım. Onu da artı hatta verdim. Karşı tarafta da şu hizayı bitirdim. İki hizayı bitirdim. Kaldı bunlar arkadaşlar. Şimdi e, bir tane kondansatör. Kondansatörüm yüz mikrofarad, on altı voltluk kondansatörüm. Artısı yine uzun bacak, eksisi kısa bacak. Burada zaten eksi yazıyor kısa bacakta. E, şimdi bakın e, bu artı kolektöre geliyor. Yani tam şuraya R bir ile e, değil mi T birin yani tam şuraya e, artı geliyor. Eksi. Eksiyi de şöyle herhangi bir yere koydum arkadaşlar. Mesela on beş nolu sütuna koydum. Ee, burada on K'lık direncim buradan artıya gidecek. Yani şuradan diyor şuraya bu gitsin. Evet. Şimdi aynısını e, öteki taraf için yapıyorum. Artı kısım kolektöre gelecek. Kolektörle dört yüz yetmiş ohm'un olduğu yere gelecek. Eksiyi de herhangi bir yere koydum. Onu da yirmi nolu sütuna denk geldi. E, şimdi alıyorum on K'lık direncimi buradan o kondansatörün bacağından e, nereye atıyorum? Artı hattına atıyorum.
Evet, onu da yapmış oldum. Şimdi ne kaldı? Şu bağlantılar, şu çapraz bağlantılar var ya, onları yapacağım. Base'i buraya götüreceğim. E, T ikinin base'ini de karşıya götüreceğim. Bunun için bana ne lazım? E, jumper kablo lazım. Şimdi e, bir tane jumper kablo aldım. Böyle kesebilirim zil telini. Bakın base, base zaten boşta. Base'e takıyorum. Peki nereye gidecek bu base? Ötekinin arkadaşlar e, on K'la diren şeyin birleştiği yer. Yani şu hatta gidecek. Bu hatta taktım. Buradan buraya. Şimdi aynısı bu taraf için de geçerli. Bunun base'i, bunun base'ini buluyorum. Şurası. Bunun base'i. Nereye gidecek? Kondansatörle e, direncin olduğu hatta, yani şurası. Onu da yaptım. Bu da tamam. Çaprazlama olanları yaptım. Şimdi ne kaldı? E, şaseyi birleştirelim. Şurada e, bu ledle, bu ledler şasemiz, şu led bizim şasemiz. Onları da birleştirdim. Artık artı eksi verebilirim. Devrem bitti. Ee, bu eksi, eksi şu ledin bacağından verebilirim buradan. Ya da şöyle de yapabilirim. Hani iki şekilde de yapabilirim. Buradan yapıp buradan da verebilirim. Fark etmez. Ledin bacağından da verebilirim. Artıyı da yukarıda şuradan verebilirim. Ve bakın ne oldu? Flip flop'um çalışmış oldu. Tık tak tik tak. Bu direnç ve kondansatörün şu on K ve yüz mikrofaradlık direnç ve kondansatörün değerlerini arttırsam bu süre uzayacaktır. Azaltırsam bu süre azalacaktır. Daha hızlı flip flop yapacaktır. Flip flop devremiz deney boardunda bu şekilde yapılmıştır.